Selamlar herkese. beşinci sınıflar için ikinci dönem birinci sınav, sınava hazırlık etkinliklerini hep birlikte çözelim. Evet, birinci bölüm listeleme bölümü. Burada gördüğünüz gibi çeşitli iletişim araçları yer alıyor ve biz onları üç gruba ayıracağız. Evet, sesli iletişim araçları, yazılı iletişim araçları, görüntülü ve sesli iletişim araçları olmak üzere. Kafanız karışırsa her zaman şunu düşünün. Ee, bir aracın en üst seviyede kullanımı. Mesela hemen başlayalım. Dizüstü bilgisayar, yazılı iletişimde, sesli iletişimde de kullansak en üst seviyede görüntülü ve sesli iletişimde kullanıyoruz. Radyo sesli iletişimde kullanılıyor. Afiş yazılı iletişim aracı. E, fax yazılı iletişim aracına giriyor. Fax cihazı elinizdeki kağıdı tarayıp karşı tarafa da yine kağıdı basan bir cihaz, telefona ve yazıcıya benzer bir cihazdı. E, el ilanı yine yazılı iletişim aracı. Tablet görüntülü sesli iletişim aracı. Gazete yazılı iletişim aracı. Dergi de yine yazılı iletişim aracı. Telsiz sesli iletişim aracı. E, billboard yol kenarındaki ilan panolarıydı. Pardon. E, yazılı iletişim aracı. Ve M P üç player'da nedir? Sesli iletişim aracıdır. Evet, şimdi ikinci bölüme geçelim. İkinci bölümde test soruları vardı. Hep birlikte bakalım. Şimdi birinci test sorusuna baktığımızda bize şunu soruyor. Aşağıdakilerden hangisi internet üstünde iletişim kurmanın olumlu etkisidir? A şıkkı kredi kartı dolandırıcılığı, bu olumsuz etkisi. Tanıdıklarımıza hızlı ulaşabilmek nedir? Olumlu etkisidir. Olumlulara şöyle bir çek koyayım. Bu olumsuz. Kişisel bilgilerin çalınması yine olumsuz etki. Cevap çıkmış olsa da e, şunu hatırlayalım. Yanılmış olmamak için bütün şıkları her zaman için okuyoruz. Sosyal medya bağımlılığı, bu da yine olumsuz etkisi. Neyin? İnternet üstünden iletişim kurmanın. Bize neyi sormuştu? Olumlu etki B şıkkıdır. Geçelim ikiye. Ee, yukarıda her bir kutuda cümleyi okuyun. Doğruysa D, yanlışsa Y şeklinde gösteriliyormuş. Şimdi bakalım.
Sol taraftaki üstteki ilk kutucuğa. İyi bir dijital yurttaş resmi işlemler için her zaman devlet kurumuna gider. Bu nedir? Yanlıştır. Ee, bu arada e, B ve D şıkları elendi. Ama biz yine unutmuyoruz. Bütün e, soruyu önce bir cevaplayalım hata yapmamak için. Algoritmalar adım adım ve metinsel şekilde yazılır. Bu nedir? Doğrudur. Gov uzantılı internet sayfalarının güvenilirliği yüksektir. Ee, Gov, com, e, K on iki, edu neydi? Bizim sitelerde kullandığımız e, site uzantılarıydı. Bunlar arasında Gov devlete bağlı resmi sitelerin adresidir. Yani güvenilirliği yüksek midir? Evet, doğru. Yani direkt bakanlık, valilik gibi web sitelerinin uzantısı. Şimdi gelelim internet adresi yazarken Türkiye'nin ülke kodu U K'dır. U K değildir, T R'dir. U K neydi? İngiltere'nin koduydu. Doğru cevap neymiş? Adana imiş. Evet. Hadi bakalım üçüncü sorudan devam edelim. Üçüncü soruya baktığımızda okuyalım. Soru bizden ne istiyor? Aşağıdaki arama kelimelerinin hangisi kullanılırsa arama motorunda en çok sonuç çıkar? Şimdi önce şunu hatırlayalım. Az kelime yazarsak çok sonuç çıkıyordu. Çok kelime yazarsak az, az sonuç çıkıyordu. Bir de daha da azaltmak istersek ne kullanıyorduk? Çift tırnak. Bakın çift tırnak burada görüyorsunuz. Yani D şıkkı bizim için en az sonucu çıkarır. Ee, C şıkkı nedir? Burada e, tam dört tane kelime var. Şu nedir? Bileşik kesirler, iki kelime Bursa. Adana'da ise tek var. Yani ee, şöyle yapayım. Evet. Ama yazarken kilitlendi, kusura bakmayın. Evet. Şimdi burada D en az sonuç, en çok sonuçta A. Eğer bu sorunun bir benzeri dizilimli gelirse diye bu bilgiyi verdik. Burada neyi soruyor bize? En çok sonuç. En çok sonuç ne? A. Dizilimi tekrar ediyorum. Niye gösterdiğimi. Eğer sizin karşınıza bir dizilim sorusu çıkarsa D, C, B, A şeklinde gidecektir. Peki şimdi ee, bu arada şunu hatalı yazmışım. Şimdi sırada üç tane soru var. Ne ile ilgili? Burada bir balık kılçığı var. Şöyle hatırlatma yapayım. E, balık kılçığının ağzına biz problem cümlelerini yazıyoruz. Yani problem nerede? Burada. Peki Evet, problem. Bu arada grafik tablet bozulduğu için kusura bakmayın. Ee, şeyle idare ediyorum, fareyle. Şu kılçıkların uçlarına nedenler, bu aralara ise, kılçıkların arasına ise alt nedenleri yazıyoruz. Tamam. Bu bilgiyi aklımızda tutuyoruz ve hızlıca geldik. Şimdi burada üç tane soru var. Dördüncü soru diyor ki balık kılçığı diyagramında problem nedir? Problem ne? Gökçe'nin sık sık okula geç kalması. Hemen e, pardon. Hemen yazalım. Gökçe'nin sık sık okula geç kalması. Bu gerçekten bir problem midir? Evet. Bakın bir kereye mahsus geç kalmıyor. Sık sık geç kalıyor. Artık bir olay kronikleşmişse, sürekli tekrar ediyorsa ona kesinlikle problem diyebiliriz. Şimdi gelelim beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi neden, ana neden değildir? Bunu e, size görselleştirmek için aralara çizgi çizerek yapacağım. Şimdi A şıkkı diyor. E, nerede? Evi okula uzak. Bakıyoruz A şıkkı nerede? Burada. B şıkkı ne diyor? Uyumayı çok seviyor. Uyumayı çok seviyor. Nerede yazıyor? Bakın şu arada yazıyor. Gördünüz mü? Hatta ben bu arada renkleri değiştireyim, siz de görün. C şıkkı ne diyor? Uzun sürede hazırlanıyor. Şöyle geldi buraya. Ve D şıkkı ne diyor? Ee, gece geç yatması, geç yatması demiş. Evet. Bakın gördüğünüz gibi zaten bu konu kafanızı karıştırmış olsa bile bakın ne yaptım? İşaret koydum. Bunlardan bir tanesi farklı zaten. Değildir diye soru soruyor. Sorunun cevabı ne? Bursa. Şimdi devam sorusuna bakacağız. Devam sorusu bize ne diyor? Altıncı soru. Aşağıdakilerden, aşağıdaki alt nedenlerden hangisi evi okula uzak nedenine aittir? Evi okula uzak. Hemen bakalım. Geri dönüyorum. Evi okula uzak ne diyor burada? Otobüsle geliyor. Bakın şu an veriyi çektik. Nerede yazıyor? Şurada. Evi okula uzak otobüsle geliyor. Bakıyoruz şıklarda otobüsle geliyor. Bakın otobüsle geliyorum. Bulduk. Evet. Yani bu soruyu özellikle niye sordunuz öğretmenim derseniz bir grafikten, bir diyagramdan veri çekmek, veriyi ayırt etmek için. Evet, şimdi artık diyagramla işimiz bitti. Sorularımıza devam edebiliriz. Başka bir renk aldım.
E-posta hakkında verilen hangi bilgi yanlıştır? Evet, demek ki burada dört şıktan üçü doğru, biri yanlış. A şıkkı bize diyor ki kullanıcı adı ve hizmet sağlayıcı arasına et sembolü konur. Nedir? Doğrudur. Et sembolünün görevi zaten e-postada kullanıcı adıyla hizmet sağlayıcı firmayı ayırt etmek. Yani işte Hotmail, Gmail gibi. B şıkkı Ü, yumuşak G, Ş gibi Türkçe karakteri e-posta adresinde kullanabiliriz. Kesinlikle ve kesinlikle yanlıştır. Biz e-posta adresi yazarken, internet adresi yazarken İngiliz alfabesi kullanıyoruz. Öğretmenim Japonlar da İngiliz alfabesi mi kullanıyor? Evet, Japonlar da İngiliz alfabesi kullanıyor. Peki gelelim C şıkkına. E-posta adresi eşsizdir. Evet, e-posta adresi kullanıcı adı, et ve hizmet sağlayıcı olarak yani topyekün nedir? Eşsiz, unique dediğimiz bir veridir. Peki son küçük harflerle yazılır. Evet, e-posta adresi göndereceğiniz adresi yazarken küçük harfleri kullanıyoruz. Bize yanlış bilgiyi sormuştu. Evet, böylece e-posta olayını da hatırlamış olduk. Peki sekiz. Aşağıdakilerden hangisi sabittir? Evet, hangisi sabittir? Ee, sabitlere ne koyalım? Kırmızı koyalım. Ee, değişkenlere de yeşil koyalım. Sınıf defterine yazılan tarih, biliyorsunuz sınıf defterine her gün ayrı bir tarih yazılıyor. Ee, bu bir değişkendir. Öğretmenim benim kafam çok karışıyor. Hani tarih sabit değil midir? Hayır, değişiyor. Değişkenler ucu açık da olabilir ya da size sunulmuş seçenekler de olabilir. Yani e, atıyorum bir form dolduruyorsunuz. Cinsiyetiniz nedir? Kız, erkek. Yani iki, seç, iki seçenekten bir tanesini işaretliyorsunuz değil mi? Bu nedir? Bir değişkendir. Siz onun içerisinden seçim yapıyorsunuz. Ama sabit dediğimiz şey e, artık bir kurala bağlı ya da bir doğa yasasına bağlı, işte pi sayısı gibi. Bunlara da sabit diyoruz. Şimdi bunu okuyalım. Ders süresi kırk dakika olması. Evet, ortaokullarda ders süresi nedir? kırk dakikadır. Canım istedi bugün otuz dakika yapayım gibi bir şey yok. Yani sınıfta geçirilmesi gereken süre bu. Kantinden alınabilecek yiyecekler. Bu nedir? E, kantinden kantine değişiklik, çeşit gösterilebilir. Ya da siz onların içinden bakın seçim yapabilirsiniz. Seçim yapabiliyorsanız bir değişken var. Okula gelen öğrenci sayısı. Okulda kayıtlı öğrenci sayısı işte nakil gelebilir, nakil gidebilir, değişebilir. Ama bakın o gün gelen öğrenci sayısı da nedir? Değişkendir. Çünkü ne yapıyoruz biz? Yoklama defteri tutuyoruz. Bize burada neyi sormuştu? Sabiti sormuştu. Sabit ne? kırk dakikalık ders. Evet, haydi bakalım diğer sorulara geçelim.
Dokuzuncu soru bize diyor ki hangisi değişken? Evet, az evvel yaptığımız işi yeniden yapalım. Yani değişkense yeşil, sabitse kırmızı. Yoldaki arabanın renkleri, arabaların ucu açık değil mi? Renkleri, tonları, bir sürü renk var. Yaya geçidinin işareti. Evet, yaya geçidinin işareti Türkiye'de aynıdır değil mi? Yani Bursa'da ayrı, İstanbul'da ayrı, İzmir'de ayrı bir şey yok. Türkiye'deki trafiğin yönü nedir? Sabittir. Trafik nereden akıyor? Sağ taraftan akıyor. Trafik ışığında bulunan renkler. Bunlar sabittir. Bakın hangi ışığın yandığı deseydi bu bir değişkendi ama e, kırmızıda dur, sarıda hazır ol ve yeşilde geç dediğimiz üç tane rengi ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Bize neyi sormuştu? Değişkeni. O da ne? Yoldaki arabaların renkleri. Peki şimdi gelelim günlük yaşamdan üç tane problem örneği yazınız. Ben size fikir olsun diye birkaç tane yazdım. Hatta e, bu videoyu çekmeden ön bir hazırlık yaptım. Şuraya ekledim. Evet, bakalım neler yazmışım. Mesela tabletiniz var, telefonunuz var ya da bilgisayarınız var, sık sık kilitleniyor, donuyor. Bu bir problem midir? Evet. İşte musluk tam kapanmıyor ya da öğrenciler açık unutuyor ya da evde kardeşiniz tam kapatamıyor. Boşa su israf oluyor. Bu bir problem midir? Günlük bir problem midir? Evet. Sabahları uyanmakta zorlanıyorsunuz. İşte alarmı açmayı unutuyorsunuz. Bu bir problem midir? Verdiğim örnekler. Evet. Öğrenciler işte koridorda koşuyor, kazalara sebep oluyor. Bu bir problem midir? Evet. Elektrik kesintilerinin elektronik cihazlara zarar verebilmesi e, problem midir? Evet. Zaten problemleri tespit edebilmek için, yani te, pardon tespit edebilmek bize ne sağlıyor? E, bizim çözümler üretmemizi, e, problemi çözen kodlar, yazılımlar, robotikler geliştirmemizi sağlıyor. Evet. Umarım faydalı olmuştur bu verdiğim örnekler. Şimdi geçelim son iki sorumuza. Son iki sorumuz biraz birbirleriyle bağlantılı sorular. Özellikle bu soruları konuyu daha iyi özümsemeniz için hazırladım. on bir diyor ki bize problem çözme adımları ve stratejileri eşleştirilirse diyor aşağıdakilerden hangisi yanlış olur? Şimdi doğru eşleşme, yanlış eşleşme. Doğruysa yeşil, yanlışsa kırmızı ile işaretleriz. Problemi anlamak, balık kılçığı diyagramı e, çizmek. Bu arada Word'ün azizliğine uğramışım. Ben de öğrencilerim sayesinde şurada içmek değil çizmek olacaktı. Problemi e, anlamamızı sağlıyor zaten balık kılçığı. Biz problemi oluşturan nedenleri buluyoruz. Problemi anlama aşamasında kullanılıyor. Bu eşleştirme nedir? Doğrudur.
Problemi anlama aşaması önemli yerlerin altını çizmek. Evet, problemi daha iyi anlamak, problemdeki verileri tespit etmek, ne istendiğini anlamak için önemli yerlerin altını çizmek önemli. Bu da doğru bir eşleşme. Plan yapma, beyin fırtınası yapmak. Doğru mu? Evet. BilgeBT'deki örneklerin içinde de vardı. E, beyin fırtınası neydi? Biraz on ikinci soruya ipucu olacak ama beyin fırtınası e, ins- insanlara bir soru sorup onların fikirlerini alıp o fikirleri gerekiyorsa işte tahtaya yazıyorsunuz ve e, daha sonra siz bunu plan yapma aşamasında ne yapıyorsunuz? O fikirlerden yola çıkarak plan yapıyorsunuz. Yani beyin fırtınası plan yapma aşamasında kullanılır. Evet, üç eşleşmede doğru. Son eşleşmeye bakalım. Plan yapmak, çözümü test etmek. Çözümü test etmek e, planı uygulama aşamasında. Yani sen artık planı yaptın, bir de uyguluyorsun. Uygulama aşamasında. Yani plan yapmada değil. Bize neyi soruyordu? Yine yanlışı soruyordu. Evet, gelelim on ikinci soruya. Gerçi az evvel ipucunu verdik ama bir probleme çözüm üretmek için herkesin kendi fikrini söylediği ve bütün fikirlerin dinlendiği, gerekirse not da alınabildiği bir stratejidir. Burada anlatılan problem çözme stratejinin adı nedir? Nedir? Beyin fırtınası. Yani kişilerin hiçbir şekilde fikirlerini eleştirmeden herkesten fikir alıyorsun. İşte yemeğin, yemek yapacaksın, tuz yok. İşte o gün e, okula geleceksin ya da o gün bir yere gideceksin, ne giyersin? Herkesten fikir topluyorsunuz, değil mi? Bu yönteme biz beyin fırtınası diyoruz. Algoritma yazmak, algoritma e, yazmak da çözümün aşamaları. Yani bununla alakası yok. Siz artık çözüm yolunu aşamalandırıyorsunuz. Gerekirse düzeltiyorsunuz. Altını çizmek, önemli yerlerin, önemli verilerini altını çiziyoruz. Balık kılçığı da biliyorsunuz bir problem cümlesi, onu oluşturan nedenler varsa o nedenlere ait alt nedenleri ne yapıyorduk? Yazıyorduk. Evet, test bölümü bitti. Şimdi geçelim neye? Algoritma sıralamaya. Bakın size buraya bir tane algoritma hazırladım. Okuyalım. Bilge öğle yemeği için sandviç hazırlayıp okula götürmek istiyor. Karışık algoritmayı doğru sırada birden sekize kadar numaralandıralım. Şimdi burada Bilge evde sandviç hazırlayıp okula götürecek. Bakalım, paketi çantaya koy, başla, içine biraz yağ sür, malzemeleri hazırla, bitir, ekmeği e, kes, içine sevdiğin malzemeleri koy, paket yap gibi. Şimdi önce E, kesin olanları yerleştirdim. Kesin olan ne? Bir algoritma başla ile başlar, bitir ile biter. Zaten sekiz madde var. birden sekize kadar dizdim. Şimdi gelelim başladan sonra ne? Şimdi burada ekmeği kesle malzemeleri hazırla arasında kalanlar için şunu söyleyeyim. Ekmek de bir malzeme, malzemedir. O yüzden ilk işimiz malzemeleri hazırlamak. Çünkü burada bir tarif işlemi var. Tarif her zaman nasıl başlar? Malzemeler. Peki sonra ne yapacağız? Malzemeleri hazırladınız, işleme başlayacaksınız. Bunlardan en önemlisi buradaki sıraya bakarsanız ne yapmak? Ekmeği kesmek. Ekmeği kestikten sonra ne yapacaksınız? Malzemeleri koyarsanız içine yağ süremezsiniz. Bakın kafanız çok karıştı. Test edin. Şimdi malzemeleri koydum. Yağ sürebilir miyim? Hayır. O zaman içine yağ sür. Sonra ne yap? Malzemeleri koy. Şimdi kaldı iki şey. Paketi çantaya koy, paket yap. Tabii öncelikli olarak ne yapmak lazım? Paket yapmak lazım. Sonra paketi çantaya koy. Şimdi algoritmamızı okuyalım. Başla, malzemeleri hazır. Malzemeleri hazırla ikinci adımda. Üçüncü adımda ekmeği kes. Dördüncü adımda içine yağ sür. Beşinci adımda içine sevdiğin malzemeleri koy. Altıncı adımda paket yap. Yedinci adımda paketi çantaya koy. Ve sekizinci adımda bitir. Yani bütün işlem bitmiş oldu. Evet. Umarım sizin için yeterince görselleştirebilmişimdir. Haydi bakalım şimdi dördüncü bölüme. Dördüncü bölümde tam dokuz tane mantık operatörü var ve burada da tam dokuz tane cümle var. Hem bu mantık operatörlerini yerleştireceğiz hem e, çaktırmadan bu konuyu tekrar etmiş olacağız. Özellikle bu konu çok karıştırılıyor diye bu soruları hazırladım. Sınav notu nokta nokta seksen beş ise burs kazanırsın, en az seksen beş. Şöyle düşünün, e, diyelim ki bir özel okul sınav yaptı. Dedi ki size en az seksen beş alanları e, çeşitli oranlarda burs vereceğiz dedi. En az seksen beş. Şöyle düşünelim. seksen beş alan kişi burs alıyor mu? En az dediğimiz için bu dahil. Yani eşitlik var. Ama direkt eşittir değil. Çünkü seksen beşten büyük not da alabilir. Bakın büyük not. Küçük not olan burs alabilir mi? Alamaz. O zaman ne koyacağız? Büyük eşittir. Sınav notu büyük eşit seksen beş ise burs kazanırsın. Evet. Araba rengi nokta nokta siyah ise listele. Siyah olmayanlar listelenir. Burada farklı. Bakın farklı. E, kafanız karışıyorsa şöyle düşünün. Ne küçüktür ne büyüktür, farklıdır. Bakın tekrar söylüyorum. Ne küçüktür ne büyüktür, farklıdır. Arabanın rengi siyahtan farklı ise listele. Burada biz aslında listeden bir değeri çıkarıyoruz. Yani siyah olmasın da çok toz tutuyor bu araba. Başka bir renk olsun. Yani farklıdır.
Peki gelelim. Hız nokta nokta seksen iki ise ceza işlemi uygula. Şöyle düşünelim. Hız limiti demek ki seksen iki. seksen ikiden büyük bir değer olması lazım. Bakın seksen iki eşittir yok. Çünkü seksen ikiden büyük bir değer olması lazım. Bunu nereden çıkarıyorum? Ceza işlem uygula. Gelelim dördüncüye. Bakın büyüktür de bu dahil değil. Ama bakın burada büyük eşittir de bu da dahil. Yani seksen beş ve seksen beşten büyük sayı demek. Burada ise seksen ikiden büyük. Ama seksen iki değil. seksen iki kurallara uygun. Evet, dördüncü cümle. Hafta sonu satranç nokta nokta yüzme kursuna gidebilirim. Ee, burada ne var? Veya var. Bakın gidebilirim diyor. Eğer bir şey seçenek gibi görünüyorsa işlem veyadır. Veya işleminde yan tarafta iki tane sınama değeri var. Bu iki sınama değerinden en az bir tanesi bile doğru ise doğru değerini üretiyor. Bunu nasıl anlayabiliriz? Ben sizin kafanız çok karışmasın diye yanlara mantık işlemi koymadım. Ama şöyle dedim. Bakın hafta sonu gidilebilecek kurs eşittir satranç veya eşittir yüzme. Yani kurs eşittir yüzme ise gidebilirim. Hani bunun bilgisayar dilinde yazılışı. Yani çocuğun vakti var, ikisine gider ya da birine gider, değil mi? Burada seçenek. Bir şey seçenek gibi gözüküyorsa veya işlemi gelecek. Kilit noktası seçenek. Şimdi gelelim beşinci adıma. Araba markası nokta nokta Toyota ise listelensin. Evet. Toyota ise listelensin. Burada eşittir var. Bakın burada metinsel bir veri var. Gördüğünüz gibi metinsel verilerde artık bir şey listelensin diyorsa bu eşittirdir. Yani bu kriter değer eşitse. Bir de tekrar e, derslerimde de söylüyorum. Metinsel veriler her zaman çift tırnak içinde yazmaya alışın. Böylece gerçek programlama dillerini geçtiğinizde zorluk yaşamazsınız. Evet, dört tane boşluk kaldı. Devam edelim. Arabanın hızı nokta nokta yüz elli kilometre bölü saat ise arabanın hızı en fazla diyor. Yani bir araba var, ibresi var. İbre en son yüz elli. yüz elliyi gösterebilir mi? Evet. Demek ki küçük eşit olması lazım. Yani bir arabanın ibresi sıfırdan yüz elli arasındadır. Yani şimdi burada sıfır yok ama sonuç olarak eksi hız diye de bir şey olmadığı için ya da eksi sürat diyeyim daha doğrusu siz sürat olarak görüyorsunuz. Peki musluk kapalı nokta nokta ise kapat. Burada e, elinde kalan veriyi yerleştir artık. Musluk kapalı ve ise değil. Yani kafan çok karışıyor. Değil yerleştir. Musluk kapalı değil ise kapat.
Evet. Karne notu nokta nokta seksen beş ise takdir alamazsın. Şimdi takdir almak için karne notunuzun en az seksen beş hatta seksen beş virgül sıfır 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 olması gerekiyor. Demek ki seksen dört virgül dokuz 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 durumuna karşı bizim ne yapmamız lazım? Küçüktür işlemi yapmamız lazım. Yani burada direkt aklınıza seksen dört gelmesin. Bu seksen dört ve seksen beş aralığındaki sayılar da takdir almayı içermiyor. O yüzden buradaki bizim bilgisayara kontrol yaptıracağımız operatör ne? Küçüktür. Peki odayı toplarsam nokta nokta ödevlerimi bitirsem dışarıda oynayabilirim. Bakın kafanız çok karışıyorsa bunu şey dolduruyorsanız şöyle düşünün. Odamı toplarsam veya ödevlerimi bitirsem dışarıda oynayabilirim. Yani e, bakın cümle bile biraz garip oldu değil mi? Eğer kafanız çok karışıyorsa boşluğa koyun. Burada ne var? V var. Odamı toplarsam ve ödevlerimi bitirirsem. Yani burada iki şart var. Bu iki şartı yerine getirebilirsem ee, oynayabilirim. Derste anlattığım gibi tekrar söyleyeyim ya da benim öğrencim olmayan arkadaşlara tekrar söyleyeyim. V işlemi mükemmelliyetçidir. Yanındaki bütün koşullar sağlanıyorsa doğru değer üretir. Veya ise Pollyanna. Bir tane bile olsa yeter. Tamam. Veya'yı görünce aklınıza Pollyanna gelsin. V görünce aklınıza mükemmel gelsin. Tamam. Mükemmelliyetçi. Her şey olacak. Tamam. Öyle düşünün. Peki hadi bakalım şimdi çok konuştum. Son bölüme geçelim. Umarım faydası olmuştur bu arada anlattıklarımın. Son bölümde öğrenci var. İzci Doruk biliyorsunuz meşhur bizim siteden de. Ormandaki geri dönüşüm çöplerini toplayacak. Bu arada kafanız karışmasın diye ben oraya kuzey neresi, batı, doğu, güneyin neresi. Algoritmada kullanacağımız komutlar belli. Yukarıya da koydum. Şimdi öncelikli olarak burada bize ne diyor? Doruk için çözüm rotasını çizin. Bakın direkt kod yazmaya başlamayın böyle bir durumda. Çözüm rotasını çizin. Tamam. Çözüm rotasını çizin. Ondan sonra ne yapın? Ee, direkt kodlamaya geçin. Ben çözüm rotası için şöyle bir de sarı rengi aldım. Doruk'u çıkartayım. Şimdi Doruk ne yapabilir? Şuradan çıkıp ya da şu alttan geçip şuradan dolanarak gidebilir. Tamam. Hadi bakalım azıcık ee, Doruk dolansın. Doruk aşağıya insin. Yine aşağıya insin. Hatta şöyle Seçil hocam çok dolandım diyeceksiniz. Şöyle geçsin. Bayağı geçsin. Eğer sınavda kafanız çok karışıyorsa elinizle takip edin. Doruk şu an burada aşağı indi. Aşağı ne? Güney. İkinci adımımız güney. Bir başladık, ikinci adım güney. Sonra bu tarafa hareket ediyor. Doğu.
Sonra ne var orada? Bir şişe var. Şişeyi ne yaptı? Aldı. Aldıktan sonra hemen yine yağ tarafa geçmiş. Nedir? Doğu. Şuradayız. Hemen alta iniyor. Güney. Bir tane daha aşağı iniyor. Güney. Öğretmenim bunları tek tek yazmak zorunda mıyız? Evet, tek tek yazmak zorundasınız. Şöyle düşünün. Biz gelecekte programlamaya girdiğimizde güney işlemi için ne atacağız? İşte klavyeden yön tuşunu atacağız. Hani burada klavyeden o yön tuşuna bir kere basıldığını düşünün. Aşağı yön tuşuna. Şimdi ne yaptık? Güney güney buraya geldik. Kafanız çok karışıyorsa arada şurayı işaretleyebilirsiniz. Bakın şu an buradayız. Evet. Ne yapacağız? Alacağız. Şişeyi aldık. Şimdi ne yapacağız? bir, iki, üç. üç tane doğu. bir, iki, üç. Şimdi şuradayız. Ne yapacağız? Aldık. Yeniden bir doğu. Şimdi buradayız ve yukarı çıkacağız. Kaç tane yukarı? bir, iki. Yukarı, yukarı ne? Kuzey. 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 Öğretmenim yukarı yazsak olur mu? Hayır, bakın burada size verilen komutları kullanmak da önemli bir beceri. O yüzden. Şimdi buradayız. Kaç gideceğiz? bir, iki, üç. üç kere sola gideceğiz. Sol neymiş? Batı. bir, iki, üç. Buradayız. Şimdi bir kuzey aldık. Bir kuzey daha. Şimdi sağ tarafa geçti. Aldık. Şimdi sayalım bu arada kaç tane nesne? beş. beş tane al olması lazım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Şimdi sağ tarafa doğru iki kere daha gideceğiz. Doğu doğu. Ve şuradayız. Aşağı ineceğiz. Güney. En sona da siz ne yazarsınız? Bir bitir yazarsınız. Şuraya yazayım. Bitir. Evet. Başlayla başladık. Bitirle bitirdik. Önce ne yaptık? Rotayı çizdik ve çözüm algoritmasını yazdık. Bu benim rotamdı. Siz istediğiniz gibi rota yazabilirsiniz. Ama önemli olan rotayı yazdıktan sonra takip etmeniz ve verilen komutları kullanmanız. Çünkü e, bu tür sorular sizin sadece yön vermenizi ya da komut vermenizden bahsetmiyor. Elinizdeki kodu nasıl kullanıyorsunuz? Çok teşekkür ediyorum. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Sevgiler, saygılar.